Herkese merhaba. Bugün Minecraft Pocket Edition Hunger Games oynuyoruz. Bu galiba yedinci bölüm. Bilmiyorum ama e, e, en son şey okullar açıldı diye e, bir video atmıştım. E, ama arkadaşlar arada atabilirim yani. E, like'larınıza göre atarım ben. Arkadaşlar. E, e, başlıyor. Gir. Aa, arkadaşlar bu el bizdedir çünkü bu server'ı ben çok iyi oynarım. Yenilirsek de tüh yazıklar olsun bana. Bana. Arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle anam. Şöyle şöyle şöyle. Aha, iyiyiz. Yenilmeyiz galiba diyeceğim de belki yenilirim. Arkadaşlar bir de e, ses sesler geliyorsa da özür dilerim. E, Ses sıkıntısı var ya şey Mobizen uygulamasının şeyinde. Uf uf uf, öyle bir kasma var ki arkadaşlar. Arkadaşlar öldük mü? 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 Oha, havada cici. Abi hemen kaçarım. Hemen kaçarım ben. Sonra direkt... Oh, hacker mısın sen? Hacker. Hacker. Gel. Fatih gel. Zzz, zzz. Hoppa. Zzz. Anam anam, hacker'a bak ya. Arkama nasıl geçiyor? Ben o taktiği yapıyorum. Benim taktiğimi çaldı. Oo. Arkadaşlar adam rekt çekti be. Resmen çok fena cici olduk ya. Arkadaşlar bir de S G'nin lobisi değişmiş. Çok güzel olmuş. Ben çok sevdim. <clears throat> Bir de sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Biraz boğazım şey bu biraz sesim kısıldı. Bir de arkadaşlar şey daha daha çok video istiyor, Hunger Games istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar on üç abonemiz oldu sonunda. on aboneyi falan geçtik arkadaşlar. Ee, ee, şimdi pro pro zamana geldik arkadaşlar. Acaba e, daha çok video atarsam e, daha abone daha çok abone ulaşır mı diye daha çok aboneye ulaşır mıyım diye düşünüyorum da büyük bir ihtimal olmaz ve adımı saymadı. Ben ben daha dün register'dım. Hatta S G Klasik V I P'tim ya. Neyse. Ee, arkadaşlar otuz saniye kaldı.
De arkadaşlar bazı kanallar diyorum da sonunda çok aboneye ulaştık arkadaşlar. E, e, en son beş yüz ya da yüz abone ulaşınca vlog çekeceğim. Hmm. Diyeceğim de şurada niye pasta var? Ana bedava pasta. Adam benim chest'e bakıyor resmen ya. Ne biçim adamlar var. Hop şöyle hop şöyle. Ben direkt kaçayım. Hmm. Demir balta gelmedi mi bana ya? Arkadaşlar bir de böyle çok kişiyle Hunger Games oynamamı istiyorsanız oynayamayacağım. Ama çok like. Mesela arkadaşlar bu videoya e, ya beş ya da on like gelsin var ya. E, dört mini games bir arada video çekeceğim arkadaşlar. dört mini games diyorum ama. dört mini games. Ya yumrukla beni mi öldürmeye çalışıyor bu? Arkadan birisi takip eden var mı? Yok arkadaşlar. Ben direkt bu yeri de çok severim ben. Hep bu, buraya gittiğim zaman e, şey yaparım. Kazı, bu yere gittiğim zaman hep güzel bir şeyler bulurum ben. Mesela buldum. Birden oyun yavaşladı. Arkadaşlar siz de fark etmediyseniz sıkıntı yok da birden oyun dondu gibi oldu. Neyse ya. Sıkıntı yok zaten. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Ee, Hunger, günde Hunger Games mi isterseniz yoksa şey mi istersiniz? Ee, Hunger Games mi, Skywars mı yoksa Mineplex serverındaki Turf Wars ya da e, Micro Battle mı arkadaşlar? On, onlardan birisini seçin. Zaten en sevdiğim mini gamesler onlardır benim. Arkadaşlar bir de Mini Crawling Game kanalında baka, bakarsanız sevinirim. O benim arkadaşım. Yani dedim de iki tane V I P var orada. Sürüne sürüne mi gitsem? Hadi kapışın. Abi. Öldük ya. Bunlar beni haşat eder. İki V I P team mi? İki V I P team mi kaçıyor mu?
Galiba kaçıyor arkadaşlar. Kaçmıyorlar. Kaç abi. Kaç. İkili team'i nasıl yeneceğim ya ben? Bir de V I P ikisi de. Ya uf. E ne yapmam gerek ya benim? Aha. Şurada pasta buldum. E, pasta da buldum. Biraz şanslıyım. Aa! Kaç abi, kaç kaç kaç. Biliyordum ya beni bulacaklarını. Hadi. Kaçabilirsin İlker. Yemekteyim de. Kaç kaç kaç. Oo. Gelen bakayım ya. Gerek yok ya da. YouTube'dan gelmiş zaten, önemli değil o kadar. YouTube'dan kanalıma yorum geldiyse önemli de başka aboneliğimdeki kişiler geldiyse onu adam yok oldu. Neyse ya, adam kaç metre kovaladı bıraktı peşimi ya. İki saat beni boş boşa mı kovaladı, kovaladı. Neyse. Ama ortadaki V I P'leri hiç sevmedim ben. Ama adam V I P hiçbir şey yok resmen ya. V I P insan bir klasik S G V I P seçer. Bir Arch, Archer Kit seçer. Bir Brawler falan ya. Geberteceğim ama ben o adamları. S G klasik V I P olması birisinin geberteceğim de. Hadi gidiyorum. Hadi. Zaten iki el atarım. Oğlum sen kime dalıyorsun ha? Sen kime dalıyorsun ha? Sen kime dalıyorsun? Sen kime dalıyorsun? Arkadaşı galiba oyundan dondu. Dondu mu? Arkadaşlar öldük. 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 Resmen öldük. Ana benim skinimle aynı skin'i. Bir de e, ben bu skin'i biraz şey rengini değiştirdim kendi kanal skinimin. Bence daha güzel oldu ya. Böyle falan arkadaşlar. Hmm. Ak, a, e, şu şimdi arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle ve bay bay.